Herkese merhaba. Bugün bana soru sormanızı istemiştim ve sizden gelen bazı soruları şimdi yanıtlamak istiyorum. Aslında bu akşam sadece bir tanesini ele alalım. Yarın diğer soruyu ele alalım. Ama hiç merak etmeyin, gelen bütün soruları elimden geldiğince yanıtlamaya çalışacağım. Şimdi bakıyorum. İsim vermeyeceğim. Kızım yirmi yedi aylık. Çok istiyorum İngilizce öğrenmesini. Evde annesi ve babası olarak bizler İngilizce bilmiyoruz. Ne yapmalıyız? Bu soru genelde aldığımız bir soru. Şunu bilmenizi isterim. Her şey gayet olması gerektiği gibi normal ilerliyor. Hiç merak etmeyin. Yani, e, çocuğunuz bu dünyaya, dünya üzerindeki bütün dilleri öğrenebilecek yetenek, kapasite ve donanımla dünyaya geliyor. O yüzden hiç endişeniz olmasın. İngilizceyi öğrenemeyecek ya da İngilizceden, e, İngilizce, İngilizce ile iletişimi iyi olmayacak gibi kaygılarınız kesinlikle olmasın. Öncelikle bunu bilmenizi isterim. Ve daha sonra bebeklerle ilgili ne yapabiliriz? Bebeklerle ilgili en güzel uygulama şarkılar. Şarkı dinlemek, şarkılara eşlik etmeye çalışmak ve şarkılardaki söylenen sözleri fiziksel olarak da hareketli bir şekilde yerine getirmek. Bununla ilgili Monika ile birlikte yaptığımız bir canlı yayın vardı. İsterseniz onu sayfamdaki I G T V bölümünden, Instagram sayfasından tekrar izleyebilirsiniz. İnternette çocuklarla alakalı çocukların dinleye, çocukların dinleyebileceği o kadar güzel İngilizce şarkılar var ki şu an en başta aklıma gelen um, Super Simple Songs, Sing Sing ya da um, o kadar güzel şarkılar var ki gerçekten bunların her biri bizim için, öğretmenler için bile çok değerli, bizim derslerini destekleyen materyaller. Fakat burada dikkat etmenizi istediğim bir şey var. Şarkıları hareketleriyle pekiştirmeniz gerekiyor ki o şarkıların, cümlelerin anlamlarını çocuk bir şekilde mantıklı bir bağdaştırmada bulunabilsin. Yani mantıklı bir şekilde bağdaştırabilsin. Yani o sırada işte Head, Shoulders, Knees and Toes şarkısı dinliyorsunuz diyelim. Eğer bu şarkıyı söylerken doğru yerlere dokunmadığınız takdirde çocuğunuz bu şarkının sözlerini bağdaştıramayacaktır ve anlamsal olarak kendisinin içerisine sindiremeyecektir. Şarkılar çok önemli. Hani dediniz ya, anne ve babası olarak bizlerde İngilizce yok. Hiç merak etmeyin. Gerçekten bu bir sorun ya da eksik bir durum değil. Çünkü benim annem babam da İngilizce bilmiyordu ve ben on yaşından önce hiçbir şekilde İngilizce ile diyaloğum olmadı. on yaşından sonra devlet okullarında ben İngilizce öğrendim. Ve şu an İngilizce öğretmeniyim ve bence ben dili güzel kullanıyorum. Meslek hayatımda hep benim yurt dışında yaşadığımı zannettiler.
Kişisel farklılıkların olabileceği gibi sizin çocuğunuz da gerçekten bu süreci başarılı bir şekilde atlatacak. Hiç merak etmeyin. Çünkü dil bir ders değil, diğer derslerden ayrılması gereken bir kavram. Çünkü o yaşayan bir olgu. Onu sadece iletişim aracı olarak kullanıyoruz. Sizin okul öncesi yaş grubundan önce de, hatta bu bebeklik yaş grubunda çocuğunuza şarkılarla yapacağınız kulak dolgunluğu okul öncesi yaş grubunda olur da İngilizce ile bir iletişime geçtiğinde onun olumlu yansımasını göreceksiniz. Yani bazı kavramları okul öncesinde de duyduğunda zaten biliyor olacak. Emir cümlelerinin kurulduğunda şarkılarda çünkü otur, kalk, dans et, etrafında dön gibi kavramlar oluyor. Bunları sık sık duyacak ve zaten biliyor olacak. Yani yavaş yavaş yapacağınız bu, bu inşada sizin atacağınız ilk adımlar bu şekilde olabilir. Şarkılarla ilerleyebilirsiniz. Fakat tekrar uyarmak istiyorum ki eğer kendi İngilizcenizden emin değilseniz lütfen bu şarkıları sadece orijinal dilinde söyleyen kişilerden dinleyin ya da dinletin çocuğunuza. Çünkü sizin yapacağınız telaffuz hataları uzun süreli öğrenme hatası olarak kalacaktır ve bunu biz eğitimciler istemeyiz. Ee, uzun yıllar bu hatalar düzeltilmiyor çünkü. Yavaş yavaş, yavaş yavaş yaşı büyüdükçe, farkındalığı arttıkça dildeki başarısı da artacaktır. Şu an siz elinizden geldiğince şarkılarla onu desteklemeye çalışın ve hiçbir şekilde endişeye kapılmayın. Siz İngilizce bilmiyorsunuz diye ona yardımcı olamayacaksınız diye bir durum söz konusu değil. Elinizden geldiğince internetteki kavramları, internetteki videolardan faydalanarak çocuğunuzu destekleyebilirsiniz. Şarkılar bunun için en güzel araç bizim ve sizin için. Ee, daha sonraki süreçte de çocuğunuza ufak ufak söyleyebiliyorsanız günlük dilden bazı şeyler söyleyebilirsiniz. Uyandığında good morning, işte gece yatacağında good night ya da şarkılarda geçen nighty night gibi şarkılardaki ifadelerin günlük hayata yansımasını da sizler de sağlayabilirsiniz. Yani biraz eğlencenin tadına varın ve çocuğunuzla olabildiğince bu süreci tatlı, keyifli bir şekilde geçirmeye çalışın. Çünkü zaten araştırmalara göre on iki yaşından sonra dilde daha büyük bir sıçrama yaşanıyor ve bizim amacımız on iki yaşına kadar olan bu süreçte çocuğun İngilizce ile karşılaşmasının olumlu ve eğlenceli bir şekilde geçmesini sağlamak. Yani bebek yaşta sizin endişe etmeden olabildiğince şarkılarla çocuğunuzu desteklemeniz onun için yapacağınız çok güzel bir etkinlik olacaktır. Umarım sorunuza yanıt verebilmişimdir. Başka sorularla lütfen tekrar benimle iletişime geçin. Sorularınızı keyifle yanıtlayacağım. Hoşça kalın.